Boston'da şekerleme selinden yirmi bir kişi nasıl öldü? bin dokuz yüz on dokuzda Boston'ın kuzeyindeki Birch Street'te dev bir şekerleme havuzu patladı. Burası büyük bir şekerleme fabrikasının yanındaki depolama alanıydı. İçinde sekiz yüz yedi milyon litre sıvı şeker vardı. O gün sıcak bir günün ardından havada bir patlama sesi duyuldu. Ardından insanların üzerine doğru devasa bir şeker akıntısı geldi. Şekerleme seli yerel halkı hazırlıksız yakaladı. İnsanlar sokaklarda ne olduğunu anlamaya çalışırken şeker akıntısı hızla yayıldı. yirmi iki feet yüksekliğinde ve doksan feet genişliğinde bir dalga şehrin sokaklarını doldurdu. Selin gücüyle birçok ev hasar gördü, araçlar sürüklendi. Ancak en korkuncu insanların bu tatlı selin kurbanı olmasıydı. Şekerle kaplanmış caddelerde yirmi bir kişi yaşamını yitirdi. Bazı insanlar kurtulmak için mücadele etti ama şeker seli göz açıp kapayıncaya kadar her yeri sardı. Olayın ardından şehirde her şey değişti. Şekerleme felaketi hem tarihi hem de trajik bir olay olarak kayıtlara geçti. Boston tatlı şekerin acı yüzünü asla unutmadı.